Sinem, burada kimse yok. Emin misin?
Evet evet çok eminim.
Nasıl burada ya?
Burada mı?
Tamam.
Hey sen!
Şş, alo!
Kalk. Kalk.
Tamam tamam.
Nerede lan Kudret? Ha?
Hangi Kudret?
Saklanmış olabilir arkadaşlar, dikkat edin.
Ben anladım galiba. Sen boşalt bakayım ceplerini.
Niye?
Boşalt lan işte. Çıkart hadi. Çıkart çıkart. Ne bu? Senin mi bu telefon?
Yo.
Sende ne işi var o zaman?
Çöpte buldum.